Siber Güvenlik Haftası boyunca Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesini destekleyen kuruluşlarla seksen beşin üzerinde üye firmasının standlı katılım sağlayacağı Siber Güvenlik Sanal Fuarı'nda Türk yazılımcılar tarafından inşa edilen gerçekçi bir fuar deneyimi sizleri bekliyor. Realistik olarak tasarlanan üç boyutlu standlarımızda interaktif kontrollerle kolayca gezinebilir, tüm katılımcı kurumlara hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Google Play ve App Store'da bulunan mobil uygulamalarımızı indirip fuarımıza mobil cihazlardan da erişebilirsiniz. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi, üye firmaları ile birlikte yerli siber güvenlik ekosisteminin gelişimine katkı sağlamak, siber güvenlik farkındalığıyla işbirliğini arttırmak, kamu, özel sektör ve akademiyi buluşturarak iki bin yirmi yılını siber güvenlik temasıyla dolu dolu bitirmek için yirmi bir yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında Siber Güvenlik Haftası'nda bir araya geliyor.